Hepinize merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün arkadaşlar Erdem'in doğum gününden geldiği hediyeyle oyun oynayacağız. Erdem kaç yaşına giriyorsun?
Beş.
Beş.
On ya da.
Beş. Ama görünmüyor. Neyse. Arkadaşlar bugün Erdem'in doğum gününde gelen hediyeyle oyun oynayacağız. Arkadaşlar biz kırmızı yandığında donacağız. Yeşil yandığında dans edeceğiz. Kim kaybederse bu sandalyeye oturup o gösterecek. Hangisini yapsak, hangisini yapsak. Önce babam başlıyor yapma. Biz Erdem'le dans edeceğiz.
Evet. Hazır mısınız?
Babam istedi.
Üç dediğimde başlıyoruz.
Tamam mı?
Bir, iki,
Erdem buraya gel. Evet oyna sonra sensin sen.
<laughs> Erdem oturuyor.
Erdem sensin.
Oturuyor Erdem.
Kalk ayağa.
<laughs>
<laughs> Baba çık şunu kenarda dur. Şuraya. Hadi başlıyoruz.
Bana doğru bakın. Yeşil. Ya baba. Abla. Sen.
Ya ben kaybettim. Tamam baba sen orada oyna. Hazır mısınız?
Hı hı. Yok. Oh, oh, oh.
Haydi.
Oh yeah. Blue.
Gel şu kenara.
Kırmızı buzaksın. Na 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 na. Na na. Na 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 na. Na na na. Na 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 na. Na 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 na.
Hayır. Sen de.
Şuraya. Erdem burada oyna. Erdem buraya geç. <laughs> Geç buraya, geç buraya, geç. Heh. Baba gır. Baba. Kayla. Baba.
Ne?
Hop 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 hop.
Ne? Kırmızı mı? Ha.
Hoppa be.
Oradasın. Dans edeceğiz. Biz şimdi.
Meleğim benim, meleğim benim. İlk çizerim sen. Beyim senin uğruna öleyim can.
Baba! Baba! Kırmızı yandı.
Bizim batarya bitse kapayalım artık.
Hayır.
Kapanacak.
Abla! Kırmızı. Ne ne ne? Ne ne? Ne ne ne? Ne ne? Ne ne ne? Abla dur. Ne? Kan. Abla yeşildi. Bize çık.
Yo! Yo!
Ya ya. Biraz. Biraz. Biraz.
Ana!
<laughs>
Baba, baba, baba hadi ablamın gibi yap beni.
Sen kız mısın?
Seveyim seni, seveyim seni. İlk cüzdanım, seveyim seni. Allah'ını seveyim can, vereyim uğruna öleyim, seveyim seni.
Çekil oradan. Ben şurada göstereceğim ki görebilirsiniz. O ne?
Allah'ını seveyim can, vereyim uğruna öleyim.
Öyle.
Arkadaşlar son oyunu yapıyoruz. Ve size bay bay. Hadi
Bye bye. Demiştin ya.
Hadi. Arkadaşlar kalk.
Hepinize
Merhaba.
bye bye, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bize abone olmayı, like atmayı ama asla ama asla unutmayın. Bye.